Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün Battlefield beş oynayacağız. İkinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Yani İkinci Dünya Savaşı'nın oyuna yansıtılmış hali. Haydi başlayalım. Online deneyelim bir. Oyunun o kadar profesyonel bir oyuncusu değilim. Deneme amaçlı çekiyorum. Hoşunuza giderse yüklersiniz. Buradan, pardon. Nereden giriyorduk? Ha, burada. Nerede oynayalım? Vaka Island var. Dolu. Bakıyorum şöyle. Yani bir tane boş var. Nerede burası? Rotterdam. Girelim buraya. Join diyelim. Başladık oyunumuza. Dediğim gibi profesyonel bir oyuncu değilim. Ama güzel bir oyun. P U B G yerine bunu oynamanızı tavsiye ederim. Ben Medic girmeyeceğim. Destek de girmeyeceğim. Keskin nişancı, destek, medic. Bu da taarruz. Ben taarruz giriyorum genellikle. Arkadaşlarla girdiğim zaman destek veya medikal giriyorum. A bölgesine girelim. Bunları da bölgeleri ele geçirerek zafer kazanıyoruz. A, B bölgesi diye. Hemen daha adam çıktı. Of. Daha girer girmez öldük. Adam oradaymış. Oyun daha yeni başlamış. Kaldıran olmadı. Neyse baştan bir girelim. Uf. Öldük. Burada kaldıran olur mu? Herhalde burası Almanya. Yine yine girelim. Düşmanlar var. Bakalım. Ben buradayım. Solda düşmanlar var gözüküyor. Dikkatli gitmemiz lazım. Bayağıdır oynamıyorum oyunu. Ara vermiştim.
Abi bir türlü kalkamıyoruz ya. <laughs> Şaka gibi. Burada kal, çok ortada kal. Bir kişi geldi kaldırmaya, medik. Eyvallah kardeşim. Abi bu oyunu çok iyi oynayanlar var. Bizim silah bile sekiyor. Bu arkadaşımızın arkasında doğalım mesela. üç x'imiz var. üç mü? Adamlar orada. Haritadan da bakabiliyoruz. M haritayı açar. Çünkü bir iki üç tuşları filan silahımızı değiştiriyor. Böyle roketimiz, bomba atarımız filan var. doksan sekiz yüz F P S oldu. Burada adam vardı daha demin. Dikkat edelim. Öyle çok profesyonel oyuncu değilim. Vurabildiğim adam sayısı bir falan. Yani beş altı. Uf, adamlar orada. Arkadan geldi. Oradan tahmin edemedim. Bizde iyi oyuncu pek yok. En fazla bir on bir kill vurmuş. Buradan silahları seçiyoruz işte. Şuradan buradan. Ne sınıfta olacağımızı. Buradan silahlar. Ben de pek açık değil. Gördüm bir kişi. Abi çok açıktayız ya. İki kişi sıkınca böyle oldu. Burada bir dürbünü denesek mi acaba?
Nasıl bir keskin nişancılar var. Bunu bir alalım mesela. A bölgesini ele geçirmişler. O düşman. Yok mu başka? Çık, ha, bir tane burada var. Sima'dan. Lan nereden geldin sen hırbo? Lan neyse. Yok mu kaldıracak adam? Yok mu? Help help. Aa, düşman var yanımda, şuna bak. Bilelim mi tanka? Var mı yer? Binemiyoruz abi, yer yok. Bir şeyin arkasına pusmamız lazım ki. Çünkü keskin nişancı girdim. Oo adam. Baba. Bak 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 adam var. Görüldü atalım beyler. İyi vurdum bak bir tane. Tek vuruşta gitmiyor demek ki. Görüldü atıyorum ki görsünler. Oo. Abi adamda <laughs> adamda da var. Tek ben değilim. Kaldır dostum, kaldır. Of of of, nereden geldi bu?
Etraf çok karanlık. Uf, Allah Allah. Sağlık basalım abi. Bakın yukarıda adamlar var. Aa, bakın gördüm orada. Evet görüyorum. Vuramadık onları ama olsun. Uf abi adam ne kadar iyi vuruyor ya. Ulan biz vuramıyoruz, adam bizi patır kütür alıyor. Öğrendi yerimizi tabi. O bak dürbünü parlıyor. Oyunu o kadar gerçek yapmışlar ki. Belki çıkar diye vuruyoruz. Abi silahımız kafaya mafaya denk gelse. Giremedik. Eyle açılmıyor mu abi bu? Birazdan oyun biter. Adamlar iyi oynuyor. O adamların tankı geldi. Hala sıfır leş. Kötü bir oyun sergiledim.
Abi taarruz girelim. Medik silahları nasıl acaba? Thompson falan. Güzel silah. Pardon, benim adammış. Korkuttun lan beni hırbu. Ne oluyor lan? Eyvallah dostum. Çok yanlış yerde kalktım ya. Demecimiz var ama leşimiz yok. O bastılar. Ulan Rotterdam haritası çok zor. Gidelim abi A bölgesine. Aha şansa leş, beleş leş. Vallahi beleş leş. Medik silahları güzel, sekmiyor. Bakalım abi. Bak bak nereye pusmuş. Bayağı değeri. Birazdan oyun biter, doksan sekiz kişi kaldı. doksan sekiz doksan yedi leş aldıkları zaman bitiyor. Adamlar çok fark, iyi fark attılar. Bizim kolsuzlar ol-, olduğu sürece. Oo. Ulan öldük ya. <laughs> Var mı kaldıracak Yiğido? Evet. Çok dikkatli çıkmamız Lazım burada. otuz iki otuz iki V S arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi. Burada kimse yok, gidelim. Var ya da bilmiyorum. Lan. Oğlum Nazlı nereden çıktın? Çıkmadın çıkmadın. Allah kahretsin ya. Hemen sağlık basalım abi. Lan benim adam ne yapıyorsun burada ya? Oğlum boyun ölüyoruz. Bombalıyorlar beyler, kaçmak zorundayız. Abi Q'yu atamıyor mu? Ölürüm lan ben buradan düşersem. Nerede abi merdivenler? Bitti arkadaş oyunlar. Oyun. Evet. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Kaybettik ama olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.